Herkese selamlar arkadaşlar. Başlangıç serimizin altıncı videosu olan Frame Mekanikleri videosuna hoş geldiniz hepiniz. Bu videoda işleyeceğimiz konular frame, başlangıç frame'i, aktif frame, plus frame, eksi frame ve frame trap'ı inceleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, ilk önce frame'in tanımını yapmak gerekirse saniyede üretilen otuz kare resim demektir. Bir saniyede otuz kare resim olarak algılayabilirsiniz bunu. Yani yaptığımız hareketin, yaptığımız vuruşların hepsi bir frame'e sahiptir. Ee, bunu düşünerek e, bundan sonraki anlatacaklarımı bu şekilde algılayabilirsiniz. Her hareketin bir frame'i vardır. Her e, vuruşun bir frame'i vardır. Eksi olarak, artı olarak, çıkış hızı olarak, e, plus olarak vesaire vesaire, başlangıcı olarak. Bunların hepsini teker teker şimdi işleyeceğiz sizinle. Evet arkadaşlar, e, başlangıç frame'inden bahsedelim. Başlangıç frame arkadaşlar, hareketin başladığı andan itibaren olan frame'dir. Yani hareketin çıkış hızını anlatmaya çalışan frame'dir. Bilginiz olsun. Örnek olarak yavaş hareketlerimden bir tanesi Capital Punishment atıyorum ve otuz beş gösteriyor bana başlangıç frame olarak. Gayet yavaş bir hareket aslında. Ama e, en hızlı hareketlerden biri olan jab'tir arkadaşlar. Jab olarak on frame çıkışlı jab'leri bilginiz olsun kullanabilirsiniz. Safe'tir, high'tır. Ee, tabii ki cezalandırmaları var bunun. Ee, yani onun da farklı konuları var. Onlara da bakarız ileriki videolarda. Ama genel olarak en hızlı hareketler jab'lerdir arkadaşlar. Yoshimitsu gibi karakterlerde e, flashları var mesela, altı frame'de çıkıyor gibi gibi böyle e, bazı değişik karakterlerin yine var böyle on frame'den daha az çıkan hareketleri. Ama genel olarak en hızlı çıkan hareketimiz jab'tir, bilginiz olsun. Aktif frame'e sahip şampiyonlarımızdan bir tanesi de Alisa'dır. Alisa e, gayet fazla aktif frame olan bir karakterdir. Buna en büyük örneklerden bir tanesi de testeresi varken D ikiye basmak. Gördüğünüz gibi frame'i durmadan değişmektedir. Aktif frame olarak e, anlayacağınız frame değişkenlik gösteren hareketler arkadaşlar. Hareketi yaparken değişkenlik gösteren frame'ler gördüğünüz gibi devamlı değişmekte. Bunu da böyle anlatabiliriz. Evet arkadaşlar, en sevdiğimiz frame'ler plus frame'ler, yani bize artı veren frame'ler. Frame advantage kısmında, yani startup frame'in altında gördüğünüz yazı frame advantage, yani frame avantajı, eksi veya artı olarak orada yazıyordur. Sizin yaptığınız harekete bağlı olarak veya sıfır da olabiliyor bu. Yaptığınız harekete bağlıdır. Ee, plus frame demek yani sizin artıda kalmanız demek. Bunlardan bir tanesinden bahsetmek gerekirse Capital Punishment artı iki veren bir plus frame harekettir. Sizde de farklı olabilir kullandığınız karakterde. Yani plus frame deyince aklınıza size artı veren frame hareketler aklınıza gelebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Evet arkadaşlar, diğer bir konumuz eksi frame. Eksi frame oyundaki cezalandırılabilir hareketler anlamına da geliyor neredeyse. Bazı istisnai durumlarda cezalandırılamayan durumlar var. Ee, genel olarak söylüyorum. E, on frame'i launchlayan karakterler var bu oyunda. Akuma örneğin on frame punish atabiliyor. Neredeyse edit combo'ya da gidebiliyor on frame punish'ten. Çok büyük komboları var. Ama karakterlerin çoğu, Tekken'deki karakterlerin çoğu on frame'den sonra yani on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı o civarlarda hani cezalandırmaları zaten çoğu yapıyor. Ama on frame cezalandıran karakterler çok azdır. Yani şunu demek istiyorum. Yapacağınız hareketler arkadaşlar genelde on civarı olsun. Hani onu, on ikiyi falan fazla geçmesin. Çok nadir durumlarda böyle hani ne diyeyim ben size? Hop kick mesela eksi on üç. Hani bunu böyle çok nadir durumlarda atmaya çalışın. Yani çok fazla unsafe, güvensiz oynamamaya çalışın. Yani e, o şekilde devamlı launch atmaya çalışırsanız, devamlı kaldırmaya çalışırsanız adamı, devamlı unsafe hareket yaparsanız sizi adam cezalandıracaktır. Bilginiz olsun. Ee, eksi frame deyince de aklınıza frame advantage'da eksi on altı yazıyor mesela. Bu hiç hoş bir şey değil. Bunu aklınıza tutun. Eksi frame'leri yaptıkça e, cezalandırıldığınızı göreceksiniz. İlk levellerde daha oyuna yeni başladıysanız buraya bir girin. Ne hareke-, hangi hareketleri yaptığınıza bir bakın. E, çok fazla cezalandırılıyorsanız muhakkak eksi hareketlerle oynuyorsunuzdur. Oyunuza artı hareketleri katmaya çalışın. Efendim bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bu kısımda da size frame trap'i anlatacağım. Yani frame tuzağı. E, frame tuzakları arkadaşlar, artı hareket yapıldıktan sonra veya e, safe bir hareket yapıldıktan sonra yapan kişinin daha sonra yaptığı tuzak counter hit yoklaması gibi gibi yoklamalardır arkadaşlar. Şimdi bunu size görsel olarak anlatacağım ben. Yani bazı hareketleri yaparak bunu iptal edebiliyorsunuz. Interruptlayabiliyorsunuz, intleyebiliyorsunuz kısaca. Yani animasyonu iptal edebiliyorsunuz ama eğer adamın istediği hareketi yaparsanız frame tuzağına yakalanıyorsunuz. O da nasıl oluyor efendim? Şöyle oluyor. King şimdi bana zıplayacak. Ardından da B bir vuracak. Yani şunu yapacak. Şunu yapacak, tamam mı? Normalde biz bununla korunacağız. Bakalım ne oluyor. Aynı zamanda farklı farklı tepkiler vereceğiz. Korunduk, hiçbir şey olmadı. Alttan vurduk, iptal oldu. Tekme atmaya çalıştım ve counter hit yedim.
Gördüğünüz gibi. Bundan bahsediyorum. Aynı şekilde tekrar tekrarlayalım. Opsiyonları çoğaltalım. Tekrar tekrar bunu anlayın. Çünkü e, karakterine hakim olan kişiler bunları kullanır. Yani frame trap'leri bilir. Artı hareketi yaptıktan sonra sonraki hareketini counter yoklar vesaire yoklar, okizeme yoklar gibi gibi hani hareketler yoklayacaktır. Arkadaşlar bunları bilin. Hani neden olduğunu anlayın diye söylüyorum. Tekrar deneyelim. Back one yapıyorum. Trade oluyor mesela. Dik check yapıyorum. Dik jab'le bozuyorum. Back one'da trade oluyor. Dik jack'te bozuyor. Aynı şekilde alttan vurabiliyorum. Ama dört yaparsam, tekme atarsam arkadaşlar counter itiyorum. Bu sadece oyundaki örneklerden bir tanesi arkadaşlar. Ee, frame trap'ı örneklerden bir tanesi. Bu çoğaltılabilir. Hani bir sürü karakterin frame trap'ı var. Ee, teker teker çok opsiyon var bu konuda. Ben sadece olayı anlamanız için e, burada görsel olarak, video olarak size gösteriyorum. Yani bu sadece King'de olan bir şey değil. Burada gösterdiğim şeyler genele hitap ediyor bu arada. Bilginiz olsun. Ben King'e az çok hakim olduğum için hani onun üzerinden size örnekler veriyorum. Siz bunu Lucky Clay'de algılayabilirsiniz. Panda'da algılayabilirsiniz. Jack'te algılayabilirsiniz. Geese'de algılayabilirsiniz. Yani bütün karakterlerde bu mantığı al- şey yapabilirsiniz yani. Oturtabilirsiniz. E, plus frame'den, artı frame'den sonra siz ka- karşı tarafın istediği hareketi yaparsanız counter iteceksiniz ya da farklı bir aksiyona girecek karşı taraf. O yüzden ya genelde hiçbir şey yapmayın ya da dik jab'le falan girmeye çalışın bu şekilde aralara. Çok counter hit veya şey yapıyorsa size plus frame vuruyorsa o şekilde e, K-move'larınızı kullanın. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bu videoda size frame, başlangıç frame, aktif frame, plus frame, eksi frame ve frame trap'ı anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olabilmişimdir diye düşünüyorum. Ee, kanala destek olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Beğen veya beğenme butonuna basabilirsiniz. Yorumlarınızı yapabilirsiniz dilerseniz. Ee, akşamları genelde dokuzdan sonra haftada birkaç gün yayın açıyorum. Bilginiz olsun. Twitch yayınlarına da beklerim. Ee, seriyi devam ettirmeyi düşünüyorum. Ee, baktığım konular var böyle faydalı olabilecek konuları düşünüyorum. Onlara göre ve aktarmaya çalışıyorum size. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.